Evet gencolar, hoş geldiniz. Her hafta bir TYT Mat serimizin 3. sorusu olan köklü ifadelerle birlikteyiz. Eda köklü ifadelerde toplama işlemi yaparken kök A artı kök B eşittir kök içerisinde A artı B genellemesi yaparak sonucu bulmaktadır diyor. Yani burada Eda'nın bir kavram yanılgısı mevcut. Bu genelleme ile kök 3 artı kök x işleminin sonucu yanlış. Kök y artı kök 5 işleminin sonucu ise doğru olmaktadır. Burada doğru olan kısma bakacağız. Yani kök y artı kök 5 eşittir kök içerisinde y artı 5 eşitliği sağlanıyorsa bu ancak y'nin 0 olduğu durumda sağlanacaktır. Bakalım y yerine 0 yazdığımızda 0 kök içerisinde 0 artı kök içerisinde 5 eşittir 0 artı 5. Bu gitti. Kök 5 eşittir. Kök 5 eşitliği gerçekten de sağlanıyor. O halde y değerim 0 olacağı için x çarpı y, x ne olursa olsun x çarpı y'miz ne olacaktır? 0 olacaktır. Cevabımız E şıkkı olacak.